Merhaba dostlar. Mia bugün daha iyi. Artık iyice katlanabiliyor. Karnındaki sıvı bugün tartımda 100 gram eksik çıktı. Fakat karnı iyice indi. Biraz da kilo aldı galiba. Çok yedi çünkü bu aralar. Şu an karnını temizliyor. Hareketlendi artık, raflara tırmanmaya başlamış. Sabah geldiğimde yukarıdan bir şeyler düşmüştü. Çıkmaya çalışmış galiba. Yüksekte oturmayı seviyorlar bunlar. Bu arada Eğit kapsüllerinin faydalı olduğunu görmüş olduk. Münevver Hanım da kedileri için aldılar. Onlar da kullanacaklar. Başladılar bugün. Gayet de rahat vermişler kapsülü. Tebrik ettim kendilerini. Ben onlar kadar başarılı olamadım. Herhalde bizim kedimiz aksi biraz. Oturduğu için karnını büyük görebiliyorsunuz ama değil. Bayağı bir hafiflemiş. Yanlar eskisi gibi böyle dışarı taşmıyor. Yani insanların böyle 40 bin lira, 50 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira para verip GİS tedavi almasına gerek yok. Yani sadece tahlil yaptıracaklar. Bu tahlilleri ilgili kişiye gönderiyoruz. O da veterinerleri sayesinde tahlillere baktırıyor. Veterinerleri var. Kendileri de o işin uzmanı. Tahlillere bakıyorlar. Bu kedi evet FIP, ıslak FIP, kuru FIP, nörolojik FIP neyse ona göre vitaminleri gönderiyorlar. Önemli olan vitaminleri 12 saat arayla verebilmek. Kiloya göre veriliyor. Onların şey var, derecelendirmeleri var. Kiloya göre veriliyor. Zaten eğer yavrucak kurtarılamayacak gibi ise vermiyorlar. Yani bunu işe yaramaz diyorlar artık. Bizimki işe yarayacak diye düşünüldüğü için verildi. Biz de başladık. İlk zamanlar ben çok zorlandım. Ama bunu başaranlar var. İşte Münevver Hanım gibi kapsülü rahatlıkla ağzına verenler var. Islatmış vermişler onlar. Ben de her türlü şeyi yaptım. Hatta aparatla bile vermeye çalıştım. Bu kabul etmedi. Dün akşam evdekinde de böyle bir sıkıntı varmış idrar yollarında. Ona da biz kapsülü veremedik. Allah'tan veteriner yakın, ona da götürdüler. Baba diyor veteriner kızım, baba diyor oğlum daha doğrusu. Baba diyor veterinerin diyor önüne diyor oturdu diyor. Veteriner kaldırdı kafasını attı ağzına diyor yuttu diyor. <laughs> Veterinerden korkuyorlar.
Onlar rahatlıkla veriyor. Biz beceremiyoruz bu işi. Ben hiç yapamadım. Ama mamanın içinde yiyor çok şükür. O şeyi açtık. Dediğim gibi hiç binlerce lira verip dışarıdan tedavi almanıza gerek yok bence. Yani şansınızı deneyin derim. Çünkü GİS tedavisinde de kurtuluş en maksimum %60 seviyelerinde. Bir de aşağı yukarı 84 gün tedavi olması gerekiyor ve her gün onu iğneye götürüyorsunuz. Öyle bir garip bir durum var bir de. Orada yatırsanız size <laughs> daha çok paraya mal oluyor. Ya bu iş biraz da şeye döndü ya. Hani sağlıklı yaptılar ya, insanları bir sürü dolandırdılar, dolandırdılar, hem paralarını aldılar. Bu da farklı bir sektör demek ki. Yani insanlar hep şeyleri aynı kefeye koymak istemiyorum ama maalesef oluyor. Yani yapılıyor böyle şeyler. Keşke yapılmasa. Evet, Miya'mız gayet iyi. Yürüyünce de bir videosunu çekeceğim. Kaldırmak istemiyorum. Şu an temizlik yapıyor. Yürürken de videosunu çekip atacağım. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, selamlar.